Herkese günaydınlar. on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş günlerden pazartesi sabah bilgilendirme videomuza hoş geldiniz. Ee, öncelikli olarak piyasaların ufaktan bir geriye doğru tekrardan çekildiği bir zaman dilimindeyiz. Ee, bekliyor muyduk? Bekliyorduk. F-, e, bir farkındalığımız var mı? Vardı. Olanlarla olmayanlar arasındaki farkımız burada diyelim. Baştan söylüyorum. E, yani bizi seviyorsanız bizle beraber olmak için elinizden siz de geleni yapın. Yakın bir süreçte bazı şeyler bayağı bir değişecek. Yani artık yayınlarımda, e, iyice bir kısıtlamaya gidiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bilginiz olsun. E, öte yandan tabii ki bu iş zil takıp, e, oyun oynayarak, dalga geçerek olan bir şey değil. Yani işte çiziyoruz. Çizdiğimiz yerler altı yüz on sekizde tutunmaya çalışıyor. Tutunamadı. yedi yüz seksen altıya geldik. Birazdan hepsini yorumlayacağım. Hepinize tekrardan güzel bir hafta diliyorum. Bu arada, e, bu hareketleri bekliyorduk zaten. Bakın bekliyorduk. Bu haftanın güzel olacağına inanıyorum. Bunu da baştan söyleyeyim. Evet, tekrardan hepinize merhabalar. Şöyle bir grafiklerimizi açtık. Ne var ne yok. Kanal orta bandında sürünüyorduk. Tire tire tire. Kanal orta bandında sürünüyorduk. E, altı yüz on sekizimizden, yani ne altı yüz on sekizinden en son yapmış olduğumuz yükselen yayınlarda da size bahsettiğim şu yükselen yapımızın altı yüz on sekizinde tutunuyorduk. Kırdık. yedi yüz seksen altıya fitil attık. Bu kadar basit. Ama gel gör ki size bunu işte izah etsinler. Öte yandan düşersek nerelere kadar düşeriz dedik. sıfır üç yüz seksen ikide duruyorduk. Yapmış olduğumuz fitille sıfır beş sıfır altıların altına kadar geri çekildi. Büyük zaman diliminde baktığımızda ise eğer ki daha da aşağı derinleşecekse ikincil minör yapımızın iki yüz otuz altısını aşağısına kırdık. Ee, buradan geri çekilme olursa o zaman diyeceğiz ki yedi yüz seksen altı majör yüz on sekizdeki yapıyı bozduk. Buradan destek bulamıyoruz. altı yüz on sekize gideceğiz. E, umarız öyle bir şey demeyeceğiz. Bu Bitcoin'imizin yataydaki hareketleriyle makuldür en sonun yedi yüz seksen altı düzeltmesi. Kendine gel Bitcoin, buradan toparla deriz. Geldik Ethereum'a. E, hatta gelmeden evvel şöyle bir baktığımızda da, e, red yediğimiz bizim Tobo formasyonumuzun tire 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 tepki tepki yani yüz on beş beş yüz yirmi beşler falan buralardan toparlaması lazım diyelim. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da yine en son düzeltme sonrasında yapmış olduğu yükselişin iki yüz otuz altı civarının altına kırmıştık. Retest, retest dün yukarı doğru attı. Ee, tekrardan şimdi aşağıya geri çekildik. Geldiğimiz ve fitil attığımız, tepki bulduğumuz yer yukarı çıkarken de fitil atıp da ya ne haftalık dirençmişsin kardeş, bir sal bizi kurtar hani dediğimiz bölgeye e, fitil attık. E, devamında aslen benim beklediğim, günlerce konuştuğumuz momentum çok şişti. Hem momentum rahatlar hem güzel bir ara düzeltmemizi yapmış oluruz. üç tane fibimizin geçtiği yer dediğimiz bölgeye çok az bir şey kalmıştı. Belki uğramaz ama uğrarsa tadından yenmez. Hani buraya kadar mum kapatsın, şuraya da bir fitil atsın dediğimiz yerlere geldik. Ee, bu durumda bizi en iyi koruyacak şey neydi? Ee, Bitcoin ayakta durursa biz burada Ether'in geri çekilmesinden e, rahatsız olmazdık. Hepsi birden geri çekilince piyasa maalesef e, gördüğünüz gibi o da e, iyi bir şekilde geri geliyor. Ether'le ilgili başka söyleyecek bir şey yok. E, eğer ki on iki saatlik grafiğine bakacak olursak da on iki saatlik grafikte e, bizim yükselen bir altı yüz on sekiz tepki almaya çalışıyorduk. Şimdilik altına kırdı. Ee, bir fantastik düzeltmemiz vardı biliyorsunuz, ana destek iki yüz otuz altısı. Eğer ki tabii buraya gittikten sonra gerçekleşecek bir rakam ama biz giderken tespit ettik onları biliyorsunuz. Eğer ki geri çekilme olursa yani kanal bandımız buradaki on iki saatlikte de benzerini çizmeye çalıştım, e, siz yokken. Eğer ki kırmaya çalışırsa iki yüz otuz altı buradaki en büyük desteğimizdir dememiz gerekiyor. Evet, şimdilik e, Ethereum'le ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Çok da fazla uzatıp kafanızı şişirmek istemiyorum sabah sabah. Zaten hocam piyasa düşüyor, moralimiz bozuk. Yani ne yapayım? Ne yapayım? Ben size elimden geldiğince söylüyorum. Evet, Litecoin halen bir düşen formasyonunu çizmeyeceğim. Çizmek problem değil. Şuraya çizeriz. Aktif oldu. Umarım hani tekrardan retestini yapmaya çalışıyor. Düşecekse devamı gelecek. Ama ben hala e, burada düşenden ziyade ufaktan tutunsunlar. E, Ethereum işi bitsin de biz de yolumuza bakalım diyeceğim moddayım. Majör yükselen grafiğinde bir seviyesinden destekteydik. Biri maalesef şimdilik aşağıya kırdı. E, minörün iki yüz otuz altısına kadar dayandık. iki yüz otuz altı altına sarkarsa bunu buradan kapatırım direkt. Yani benim için artık oranın bir anlamı kalmaz. Majör yapı bizi devam ettirir birin altına sarktığımız süreçte. E, bütün yapılarda da şöyle düşen fiblerimiz var. Bakın.
Bütün hepsinde şöyle düşen fiblerimiz var. Ee, hani tam sıfır üç yüz seksen iki üstünde devamı gelirse aşağıya doğru aktif olacaklar diyeceğimiz yapılarımız var. Bu arada bir iki gündür yine atlamış olabiliriz. Rose'da dün akşam dile getirdim tepedeyken. Tam tepesindeyken dile getirdim. Hani soran arkadaşlarımız olacaktır. Bakın burada bir e, omuz baş omuz formasyonu oluşuyor dedim. Lütfen tedbirli olun dedim. Hani ya gider gitmez çalışır çalışmaz ama formasyonu burada gördüğümüzü söyledim, dile getirdim. Aklınızda olsun, yavaş yavaş geri çekiliyor. Adaya geldiğimizde ise ada, hoppa pardon, ada tekrardan yükselen grafiğimizde yedi yüz seksen altıyı kıramayınca altı yüz on sekizine kadar geri çekildi. Aslen burası neresi bizim? Düzeltme üç yüz seksen iki seviyemiz. Kırarsak sıfır beş F I B seviyesi düzeltmenin burada seksen bir altmış. Tabi arada yükselenin beşi var, otuz sekizi var ama hani düzeltme babında bakacak olursak da e, aşağıdaki ana yerimiz burası. Unutmamak lazım. Şöyle baktım sol. Solda yükselen kanal, yükselen F I B yedi yüz seksen altı zorlanıyoruz. İşte haftalıktan temas red diyoruz, temas red diyoruz. yedi yüz seksen altı yaşamadık. altı yüz on sekiz tepki aldık dün. Tekrardan altı yüz on sekizine geri geldi. Kırarsak sıfır beş yahut düzeltme altı yüz on sekiz kıramadık, sıfır beş tutmadı. İşte sıfır otuz sekiz. Beklentiler bu şekilde ilerliyor. Ee, ekstrem bir şey yok. Halen yükselen tepe dip, yükselen tepe dip. Ee, hadi yükselen tepe yapmadık ama hadi dibinde yapmasın. Şuradan yeni yükselen yapsın. Evet. Devam ediyorum. Ee, X R P. Dün size bir üçgen çizdim burada. Değişik ekstrem bir beklentim yok. Hani yukarı gideceksek veya aşağı düşeceksek şuradaki üçgenin e, kırıldığını görmemiz lazım. Üçgenin kırılımı aşağıya doğru oldu. Umarım fake olarak kalsın. Düşen evet. Ya da hani diyoruz hep üçgenlerin içerisinde bizim için oluşan ilk yapılar önemlidir. Hani size hep söylerim. Derim ki arkadaş bir üçgen aşağıya kırılıyorsa ilk önce üçgen içerisinde oluşan işte fincan kulpları takip et. Acaba şu küçük kulp ve fincan bunu mu takip edecek? Ya da şu tepeden gelen zıplaya zıplaya. Hani bu tarz şeylerde de genelde deriz şunu uzatabilirsiniz. Bakın şöyle biraz daha.
Şu tebeşir elde kalınca hep bu hatayı yapıyorum değil mi? Şunu şöyle uzatabilirsiniz işte, ne bileyim. Yükselen kanalına bir, iki, üç, dört. Ya bir şey bir yerden dört beş kere sekiyorsa mutlaka aşağı doğru bir kırmak ister. Rahatlatır trendini. E baktığında bir, iki, üç, dört, beş, altı kırmış. Yani bir miktar geri geleceğiz diyor. Bakalım nereye kadar gelecek, onu beraber izleyeceğiz. Aklınızda olsun bu da. Evet, kapattım. Ve avax. Diyeceksin ki hocam X R P'yi yorumlamadın. Yani sıfır beş yükselen majör fibimizin altına sarktık. Dün zaten hareketler ortadaydı. İlk destek ilk etapta minör yükselen bir seviyemiz iki seksen yedi. Kırarsak aşağı doğru tekrardan yeniden bakmak lazım. Evet, avax. Yükselen fib, minör fib. sıfır beş seviyemizi aşamıyoruz. Buradaki daireyi aşamıyoruz. İşte bu daireyi de keyfimizden koymuyoruz. Keyfimizden koymuyoruz. Yine temas, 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 red dedik, geri geldik. Majör grafiğin otuz sekizin sıfır üç yüz seksen ikisinin altına sarktı. Minörden on beş dakikalık yükselende de bir seviyesinden tepki almaya çalışıyor. Bu arada neyin altına indik? Ya da yine burada red yediğiniz yer günlükte düşen bir deyin, e, düzeltme iki yüz otuz altının altına sarktık. Ve son şirket coin'imiz B N B. E, majör yükselen yedi yüz seksen altı üstündeyim. Minör yükselen majör, e, şey minör yükselen birin üstündeyim. En küçük yapımız şu, en son ara bölgeyi okumak için yapmıştık. sıfır beşten red yedik. An itibariyle sıfır otuz sekizine kadar birazcık geri çekildi. Noktasıyla çekilmiş. Fitillerle değil de. Yani biz mum kapanışı bakıyorduk. Fitille noktasıyla çekilmiş. Buradan alacağı tepki ya da bir alttaki seviyeye geri dönüş diye bakacağız. Evet, grafik yorumları bu şekilde. Hemen şuradan şöyle bir yayının başında söylüyordum genelde ama, e, unuttuk onu. Bitcoin bakın artı bir, şey eksi bir küsür, Ethereum eksi üçte. Halbuki, e, umarım gece açılıştan sonra o Amerika yeşil açtı, uçuyoruz kaçıyoruz diyen olmamıştır. Kimsenin canı yanmamıştır böyle salak saçma şeylerle. E, bazen kendi içerisinde piyasa açılmadan düzeltmeni yaparsın, doğru mu? sıfır yirmi iki artıdaki daha da yüksekmiş, biraz geri çekilmişler. Nasdaq sıfır yirmi dört an itibariyle artıda.
Hemen klasik son cümlelerine gidelim buranın. Altın. Güzel. sıfır altmış artıdayız. Yani en azından Nasdaq'ın pozitifliğini bir taraf kendi üstünde minörden yansıtabilmiş. Bakalım nereye kadar gidecek. Gümüş sıfır kırk üç artıda. Güzel. Petrol çakılıyor. En, en sevdiğimiz direkt eksi açmış. Güzel açmış. E, desteğinin direkt altında açmış. Düşen bir altı yüzün altına doğru ilerleyen bir yapımız var. Ee, burayı da söyledikten sonra başka söyleyeceğim diğer yapımız,
Efendim abi.
devam ediyorum. Büyük dünya endekslerimiz. Büyük dünya endekslerimizde Kore günü eksi bir yirmi yedide devam ediyor. Japonya sıfır seksen altı artıda, Şangay bir yirmi yedi artıda, Çin artı birde, Hang Seng sıfır yetmiş beş artıda. Yani globalde de her şey güzel gidiyor. Ve son olarak balinalar. Dördüncü satırımız altmış bir sıfır dört. Geçen gün sıfır beşi de gördük. Biliyorsunuz sıfır dört geçmişin en yüksek gördüğümüzdü. sıfır beşleri de gördük artık. İkinci ve üçüncü satırlarımızda çok büyük eksilmelerimiz var. Ancak dördüncü satırda, hani kurumsallar dediğimiz satırda ekstrem bir değişiklik yok. Orası tepe noktada devam ediyor. Şurada ufaklı bir değişiklik olmuş. yirmi üçlük dört puan toplamışlar. Yani sekiz bin Bitcoin'i buradaki cüzdanlara, e, toplamışlar arkadaşlar balinalarda. Söylemedim herhalde, bir şey kalmadı. Hepinize güzel bir gün diliyorum. E, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum. E, katıla gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yakında yayınlar tamamıyla içe dönük olmaya başlayacak. Hepinize sevgiler, saygılar.